Arkadaşlar bugün işte dediğimiz gibi bir tane oyun oynayacağız dedik. Ee, işte LOL bebekleri oynatıyoruz bugün. Yarın da belki başka video çekeceğiz. Ee,
Evet. Şimdi LOL bebeklerimiz var. Bunları biz daha önce almıştık. Hepsini <laughs> kutusuna attık ama normal burada.
böyle bir bebeğimiz var.
Sen çıkar hepsini.
En çok ben şunu seviyorum. Şunu da aslında seviyorum. Şunlar var.
Şatomuz var arkada da. Elsa'nın şatosu.
Aynen eşyaları bunlar. Bakın. Bunları şimdi tanıtacağız önce.
Tam LOL bebeklerin boyutuna göre bence uygunluğu da.
Aynen oradan bak. Oradan LOL bebek.
Sen bütün LOL bebeklerini çıkar bir tanıtalım.
Tamam zaten benim bir sürü
Neler var? Belki arkadaşlarında da aynılarından vardır ya da farklılarından vardır.
bu kadar LOL bebekleymiş.
Kaç tane var toplamda? Altı tane mi?
Dur bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı tane işte.
Aynen.
Evet.
Altı tane var.
Tamam. Şimdi bir de onların e, şeyleri vardı. Milkshake'leri falan vardı. Onları da aksesuarlarını da çıkar.
Bu arkadaşlar bunun. Şu şunun diye hatırlıyorum.
Tamam, onları sonra eşleştiririz gene. Sen istersen böyle gel bari. Işık buradan geldiği için daha net görünüyor. Şöyle bir geç. Geç bu tarafa.
Bu da bunun.
Hı.
Arkadaşlar eşleştirdik şu anda eşyalarını.
Evet. LOL bebeklerimiz bunlar.
Ama ondan önce gözlüklerini isterseniz. Ama bir tanesinden emzik çıktı, çok gerçekçi ama hiç anlayamadım.
Sen böyle tek tek tanıt bakayım elinde.
Bakın burada bir tane LOL bebeğimiz var. Bir
Çok kıpırdatma. Hı.
şöyle bir bebeğimiz.
Başı oynuyor mu sağa sola?
Aynen bakın dönüyor bak.
Aşağı yukarı.
Oynuyor.
Hmm. Tamam. Bu bir.
Aynen ama bir şey söylemek istiyorum.
Diğerine geçelim. Diğerine geçelim. Sıradaki.
Şöyle bir bebeğimiz var.
Bu farklı gibi görünüyor ama.
Aynen. E, çünkü kar küresi bir tane. Kar küresi gibi bir şeyden.
Çok kıpırdatma da böyle göremiyorum. Ha.
Kar küresi gibi bir şeyden çıktı bu. Bakın onun içinde pullar var.
Bakalım.
Sallanıyor.
Şöyle daha yakından.
Pullar.
Böyle bir şurada bakacağım.
Hmm.
Pulları var yani bunun.
Şöyle. Peki bunlar nasıl çıkıyor?
Ee, bunlar çıkmıyor, çıkmıyor.
Böyle. Çıkmıyor mu? Ne özelliği var?
Hmm. Ağzından inşallah.
<laughs>
Ağzından şu fışkırtma özelliği olabilir. Çünkü gözleri kapalı gibi.
Hmm.
Ee, birkaç tanesinin...
Tamam, koy onu da.
Aa bak. Bunun gözünden şu fışkırtıyor. Bundan da.
Ağlıyor yani, değil mi?
Aynen ağlıyor.
Tamam, koyalım onu, diğerini tanıtalım.
Diğeri böyle bir bebeğimiz. Şöyle bir bebeğimiz var. Böyle.
Hı hı.
Böyle.
Arkasını döndür.
Şöyle ters giydirmiştim arkadaşlar.
Evet. Tamamdır. Tam sıradakine hızlanalım biraz. Hepsini görmüş olalım.
Sıradaki bu.
Daha esmer, değil mi?
Aynen birazcık.
Çikolata tenli. <laughs>
Aynen birazcık çikolatadan çok azıcık.
Ama bu okul üniforması gibi bir kıyafeti var.
Aynen.
Arkasını çevirelim, arkasını görelim. Saçları topuzlu.
Ben bunu seviyorum bayağı bir de sığmıyor topuzu yatağa.
He, yatağa yatınca. Yatağı da bu.
Aynen. O yüzden şöyle yapmam gerekiyor. Böyle yapınca çünkü böyle kalıyor.
Nasıl yapman gerekiyor?
Böyle yapmam gerekiyor <laughs> mecbur.
<laughs> Tamam.
Saçı yataktan çıkıyor yani bayağı bir.
Sıradakini tanıyalım. Sıradakini tanıyalım Bade Hanım.
Tamam. Hemen sıradaki bu. Karnı açık, göbeği açık.
Ben bunu seviyorum ya en çok. Şöyle bir dik tut da net görelim. Heh. E, saçları örgülü.
Aynen. Göbeği açık. Şuraları şöyle. Arkasını çevirelim.
Çekil bakalım, çevir bakalım. Hmm.
<laughs> Şöyle.
Tam çevirir misin Bade?
Şöyle zaten.
Hmm. Tamam.
Şöyle saçları örgülü.
Tamam, sıradakine geçelim.
Şöyle.
Evet.
Şöyle bir bebeğimiz. Arkası böyle.
Evet.
Kurdelesi var çocuklar bakın. Kurdeleli bir bebeğimiz.
Hı hı.
Önünde de kurdele var.
Burada da milkshake'leri var. Bir tanesi bu. Allah, hepsini <laughs> devirdim.
Bunun yani onun değil bu bunun. Bu bunun.
Bakalım. Biri bu. Diğeri bu. Diğeri bu. Diğeri bu. Diğeri bu. Bir tane de emzik var galiba.
Aynen.
Tamam. Şatomuz da bu arkadaşlar. Bakın.
Şöyle balkonu var. En üstte bir teras var. Şu şekilde. Kapısı açılıyor ve kapanıyor. Böyle. Tamam.
Mumları var.
İçinde aksesuarları, küveti var. Ee, yemek masası var. Şöyle. Değil mi?
E, oynatmaya başlayalım mı?
Yatağı var.
Şimdi.
Ve iki tane de sandalyesi var.
Oynatmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi madem. E,
Şimdi bunu ters çevirelim. Şatoyu. Ters çevirdiğinizde de içi görünüyor.
ta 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 tam.
Şimdi Bade yerleştirsen şeyleri.
Eşyaları. E, önce madem şunları bir yerine koyalım. Nereye koyacak? Düşünemedim de. Şuralara koyalım. Hı.
Neyleri koyacaksın?
Şu sütleri.
Hmm.
Oralara koyalım bence. Yani bulamadım yer. Zaten çok bir yer yok gibi.
Tamam.
Yani buzdolabı olsaydı koyardık da.
Olsun. Tamam, yerleştirdim mi onları?
Hı hı. E, şu emziği nereye koyalım? E, şuraya koysak sıkıntılı olmaz.
Tamam.
Şimdi e,
Yemek masası alt katta oluyordu değil mi?
e, ama burada olsun bence. Çok güzel olsun istiyorum.
Hı hı.
E, şu şurada olsun. Aynı.
Yatağı.
E, şu yemek yerleri şöyle şöyle dursun şunlar da.
Sandalyesi. Koydun mu?
Evet. Ee, öbürü şöyle dursun. Öbürü de şurada dursun.
Tamam.
Ee, bu da kraliçe koltuğu. Oradan onu terasa koyacağım. Şöyle terasa koyalım bunu da.
Hmm.
İstediği zaman buraya koyabiliyoruz masayı.
Evet.
Yani
Ne kaldı? Bu kaldı.
e, aynen küvet.
Küvet mi bu?
Küveti de şöyle koyarım şuraya.
Küveti görelim. Nerede? Küvet de burada. O zaman lol bebeklerimizi de yerleştirelim.
Ee, baş. Ee, tamam nereye yerleştirelim? Ee, dur şöyle başlayalım bence. Kulağına söyleyeyim önce.
Hayır hayır, devam et. Sen oynayabilir, devam edebilirsin.
Tamam. Ee, şöyle yaptıracağım ben. Benim evim şumuş, ben bulmuşum. Böyle evi Evin sahibiymişim. Sen geliyormuşsun, tık tık yapıyormuşsun işte. Sen de geliyormuşsun. Başka arkadaşlar da geliyormuş. Parti marti yapıyormuş işte, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben bu evin sahibiymişim.
Evet. Ben de bu olayım o zaman. Bunu sevdim. Aa, ne kadar büyük bir ev. Keşke benim de böyle bir evim olsa.
Beni de göster. Baba buradaki.
Kimse var mı?
Evet. Geldim. Ne oldu?
<clears throat> Evinizi çok beğendim de.
Arka kap. Arka kapıdan aynen ama arka kapı kapı var.
Ben de gelebilir miyim?
Niye siz yoldan çağırmadınız? Bakın kapı vardı.
Ya, görmedim.
Evet, şimdi çalın isterseniz bir daha.
Tık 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 tık.
Geldim.
Balkondan mı atladınız?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ne?
Eviniz çok güzelmiş. Ben de burada kalabilir miyim?
Aynen.
Hmm, tamam.
Kalabiliriz.
Evet. Önden bana yol gösterecek misin yoksa ben mi gireyim?
Göstereceğim.
Hadi göster.
Beni takip et. Burası. Ee, aynen.
Burası giriş katı.
Ee, ama
Aa, karnım da çok aç. Milkshake'lerden bir tane içebilir miyim?
evet zaten dur. Zaten zaten bazıların bazıları için bir balon da yaptım ben. Başkaları da gelir belki. Onlar da parti için belki gelebilir.
Hı hı.
Parti de yapacağız da biz.
Tamam.
Ona göre e, başkaları da gelsin diye.
Tamam, bunlar yerleşsin, bir otursunlar bakalım. Diğer arkadaşlar da gelir belki. Ben çıktım buraya.
Aynen. Ben biraz istersen birazcık uyu.
Birazcık uyusun o. Şöyle yatırdık.
Emzikle uyumak ister misin? Emziğim var.
Hayır, bebek değilim. <laughs> O şekilde uyumak istemem.
Ama biz yor bebekleriz. Bebek de var ya yanımızda.
Hayır.
Tamam. Ben birazcık o zaman şundan emeyim.
Aa, bir arkadaş daha. Bir arkadaş daha geldi.
Tık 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 yap. Dur.
Tık tık tık.
Daha dur.
Aa, bu camdan bakıyor direkt. İçeriye doğru.
Tamam bak. <laughs> Dur şuradan tık yapsın.
Kimse var mı? Tık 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 tık.
Var. Gelip
Açar mısın kapıyı?
açalım.
<laughs> Ağzında emzikli bir ev sahibi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bu bebek de ne alaka ya?
Açalım.
Ben korktum yani şu anda. <laughs> Emzikli bir ev sahibinin evine girmek mantıklı olur mu ki? <laughs> Ee, merhaba.
Ne, ne diyorsun?
Ya benim karnım çok aç da akşam yemeği yiyebilir miyim evinizde?
Evet.
Ama emzik değil, biberon da değil.
Tamam.
<laughs> Tamam, girelim buradan.
Ne? Dur. Buyurun burada.
Tamam, şöyle koltuğa oturuyorum. Çok güzel. Evet. Şimdi... Aa, ayakkabım çıktı.
Bak.
Ayakkabımı giydirir misiniz? Ayakkabımı giydirir misiniz? Ayakkabım çıktı da yere düştüm.
Evet. Hop.
Hı, çok güzel giydirdiniz yani. Ha, harika, beceriklisiniz. Çok.
Ay, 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 ay,
Giydi mi? Tamam mı?
ay,
Bade giydirmeyi bilmiyorsun galiba. Tamam, bu ayakkabısız girsin.
ya.
Hadi. Ah, ben de buradan direkt gireyim ya. Kapı açık nasıl olsa.
Kapı açık değil.
Öyle değil mi?
Bir.
Ama her seferinde böyle böyle uğraşılmaz altı tane.
Tamam, çok yaş.
Aç şu kapıyı ya, giriyorum <laughs> içeri. Girdim. Çevir. <laughs> Abi işte burada. Geldi. Ha, direkt ben yukarıya çıkayım ya masaya yemeğe. <laughs> Kimseyi de beklememe gerek var mı bilmiyorum. Ayıp oldu ama olsun.
Hı. Hı, hı,
Bu da uçan bir lol. Bebek.
hı.
Hop.
At. Ben korktum. Ay benim ağzımdan geldi.
<laughs>
Deli çıkardı.
Ben uçarak geldim. Ben özel güçlerim var çünkü benim.
Tamam da benim bir burnumu attın.
Baksana üstümdeki de dikkat edersen süper kahraman elbisesi gibi bir şey.
Gördüm ama benim benim mam, yemeğimi attı yere.
Ya nasıl ev sahibi siz? Ya emzik yemiyorsunuz ya biberon.
Ya herkesin yemeği var bak. Bak buraya herkese koydum. Al sana da veriyorum. Al. Süt. Al.
<laughs>
Al. Sen de iç.
Bu mu?
Muma mı?
Bu mu benim?
Evet.
Bana da iyidir bakalım.
Al koy. Ye.
Elim dolu da ondan dedim.
Bakayım. Hmm. Evet. Tamam, direkt onu da o zaman buraya koyalım. Hop. Onu da koyduk. Son lolumuz. Lol bebeğimiz.
Ben birazcık bakayım.
Evet.
Kimse var mı?
Buradayım.
Hey.
Buradayım. Beni de alır mısınız içeriye?
Geliyorum. Evet hadi gelin.
Hadi geldim. <laughs> Oo, bayağı kalabalıkmış burası.
Aynen parti yapmak için bir de parti yapalım diye. Öyle bekledim.
LOL bebek partisi mi var burada?
Evet.
Bir kişi uyuyor şurada.
Aynen.
Şurada bir kişimiz uyuyor. İki kişi burada dans ediyor.
Bir kişimiz Bade, Bade oynatan Bade'nin kişini de çeksene bak bakınıyor Bade.
Bir kişi yemek yemekten bayılmış. Ev sahibi de buradan hala biri gelir mi diye bakınıyor. Yemişler, içmişler. Bakın yerlere atmışlar. Birinin ayakkabısı yolda kalmış. İçeride hala yiyecekleri, içecekleri var. Bir tanesi hala içiyor. Milkshake mi bu?
Milkshake.
Milkshake'ini içiyor. Ve bu şekilde.
Ay oynatalım çok
Evet. <clears throat> Oyna bakalım. Ben çekiyorum seni çünkü oynatamam.
ay. Evet, isterseniz artık yapalım birazcık parti. Ne dersiniz? Okey, tamam olur. Önce bir aşağı inelim de. Şunları koyalım. Bütün herkes çıksın oradan. Tamam. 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 Şimdi eşyaları çıkarmamız gerekecek. Çünkü parti yapacağız çocuklar. Şunları koyalım. Yola. İsterseniz artık parti yapmaya başlıyorum. Tamam. Yeah. <laughs> Yahoo. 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 Parti ama.
Evet. LOL bebeklerimizi evimize, şatomuza diyelim, yerleştirdik. Hepsi içinde. Bu şekilde Bade oynuyor. Ee, LOL bebekleriyle.
Yes, yes, yes. Biraz isterseniz koltuğa oturalım. Terasa çıkalım mı bir? Ah. Çıkalım. Ah.
Çıkar bakalım hadi.
Cik, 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 cik. Bu da ah. Acıdı acıdı. Şuraya geçeyim.
<laughs>
Olur mu? Ay. Küçük yiyorum.
Düştü.
<laughs> Neyse ben burada yatayım. Ben çıkayım. Ben yerimde oturayım. Ah. Düşüyor herkes burada. Ben birazcık şurada yatayım. Ay olmaz olmaz şurada yatayım. Ben de şurada yatacağım olur mu? <laughs> Ben de şurada yatacağım olur mu? Ben de şurada yatacağım olur mu? Ben de şurada yatacağım olur mu? Arkadaşlar şimdilik videomuz bitti. Bay bay.